Bosna Hersek Genç Milli Yüzme Takımı şampiyona öncesi Erzurum'da güç depoluyor. Palandöken Olimpik Yüzme Havuzu dünyanın farklı ülkelerinden takımları ağırlamaya devam ediyor. Kış turizmi potansiyeliyle her yıl çok sayıda yerli ve yabancı turisti çeken Olimpik Havuz, birçok ülkeden gelen yabancı sporcuların da antrenman yapmasına olanak sağlıyor. Bosna Hersek Genç Milli Yüzme Takımı da güç depolamak için Erzurum'u seçti. 6 sporcu yüksek irtifada şampiyonalara hazırlanıyor.
6 tane atletten buradalar. İlk defa Erzurum'a geliyorlar. Belgrad'da, Sırbistan'da, Belgrad'da yapılacak Avrupa Gençler Şampiyonası'na hazırlanıyorlar. İlk defa yüksek irtifa kampına geliyorlar. Erzurum'a gelmelerinin sebebi yüksek rakımdan dolayı. 2000, yaklaşık 2000 metrede otelde kalıyorlar. Yine yaklaşık 2000 metre yükseklikte havuzda kalıyorlar. Bu bizi daha iyi kondinasyonla çalıştırılıyor.
Bosna Hersek milli takımının yüksek irtifa antrenmanı bir hafta sürecek. Takım kampın ardından yarışlara katılacak.
Final için savaşacaklarını, yani çaba göstereceklerini söyledi. Sadece onu hedefliyorlar ama madalya da herkes gibi bunlar da istiyor.